Burası neresi? Ha, köpek balığı! Kızlar! Kızlar yardım edin lütfen.
Aşkım gelme, biz seni istemiyoruz. Sadece kadınlar olabilir burada. Git buradan lütfen gelme.
Kızlar yarım kalbim kaldı. Lütfen biraz durayım. Köpek balığı ısırdı her yerimi. Lütfen ne olursunuz.
Ay ne bileyim bilmiyorum. Sen söyle Selin. Ay ya o benim kocam. Aşkım özür dilerim.
Ah aşkım vallahi her yerimi ısırdı köpek balığı. Siz niye böyle davranıyorsunuz? Bir erkek olursa en azından size ne yapacağınızı söyler.
Ay doğru söylüyorsun aşkım, biz ne yapacağız bilmiyoruz bile.
Aa, hiç mi bilmiyorsunuz?
Hayır aşkım.
Tamam, ben size göstereceğim şimdi. Etraftakileri görüyor musun? Onları oltanla çek. Ama sakın suya atlama. Bak suda köpek balığı var. Görüyor musunuz?
Ay gördüm, bu ne böyle?
Evet, köpek balığı işte o. Ondan uzak durun. Ona sakın yaklaşmayın. Yoksa sizi ısırabilir. Onun için dikkat et. Aşkım sen de dikkat et, tamam mı? Of ya kızlar, beni neden almadınız? Neden beni dışladınız?
Aşkım ben yani alırım da kızlar istemiyor. Ay ben istemiyorum.
Sen kendine bak ilk önce. Daha gözünün önünü görmüyorsun saçlarından.
Ne diyorsun ya?
Allah Allah. Neyse tamam. Pardon, kusura bakmayın. Atmayın beni, olur mu? Ha, aldım. Bunda ne var? Oo, eşyalar çıktı aşkım.
Ay ne vuruyorsun aşkım ay.
Hayır Selin.
Ay köpek balığı ısırıyor, imdat.
Ay kızlar dikkat edin, çabuk çıkın sudan. Çabuk çıkın, köpek balığı ısırıyor.
Ay nasıl ısırıyor be, ısırmıyor beni.
Ay Selin aşkım. Ah, geç lan. Geç lan bu. Gel, seni dövdüm oğlum. Gel buraya köpek balığı. Neredesin? Gel seni döveyim. Al sana. İyi misiniz?
Ay aşkım iyiyiz.
Dikkat edin, pardon. Bilerek yapmadım kızlar. Bilerek vurmamıştım. Acaba burada şimdi nasıl eşyalar alacağız ya? Aşkım ne güzel salımız var. Dur bekle, şunun yönünü de değiştirelim de. Bakayım bir. Heh, bu yöne doğru gidelim. Bu yönde belki köpek balığı gelmez. Tamam. Aha, burada eşyalar var. Aşkım sizde he, tamam varmış bende. Bakayım yapabiliyor muyum? Aha, yaptım. Çok garip bir eşya yaptım. Bak aşkım, buradan eşyalar yapabilirsin.
Ay benim en çok sevdiğim şey.
Aha, eşya yapmak mı? Evet, bak burada oturma yeri yapabilirsin. Oturma salonu, mutfak. Sen yani mutfakta çok zaman geçiriyorsun. Eğer istersen yapabilirsin. Bu ne? He, bundan yaptım, ne oluyor?
Aşkım toplamaya devam ediyorum.
Evet aşkım, çok iyi yapıyorsun. Kızlar size toplasanıza.
Hayır ben toplamıyorum.
Neden ya? Neden polis kız polis sen toplamıyorsun?
Çünkü ben polisim. O toplayamam.
Of of. Peki sen şey, gözünü görmeyen gözü kör kız sen?
Ha bana ne diyorsun ya? Ya şuna bir şey söyler misin Selin? Aşkım lütfen öyle söyleme.
Tamam tamam. <laughs> Sadece şaka yaptım, tamam ya. Of. Bu kızlar da ne kadar ağlak ya. Bebek Sonic olsa var ya, habire döver atarım şeye, köpek balığına yem ederim. Ah, burada item kalmış, aldım. Tamam, çık çık çık. Tamam, başka ne yapacağız?
Ay aşkım Berca geldi.
Aa Berca, çık çık çık. Köpek balığı var burada. Dikkat et. Hay aşkım, ne oluyor?
Git buradan Berca.
Hayır hayır, siz kızsınız.
Ay doğru söylüyorsun, biz kızız.
Evet evet, gel gel. Berca nereye gidiyorsun? Gel bakayım.
Ya beni ittirmesenize, Allah Allah, düşeceğim şimdi, niye beni istemiyorsunuz?
Yok yok, istiyoruz, tamam tamam. Selin aşkım ben gideyim en iyisi ya. Siz kız kıza takılın.
Ay aşkım sen gitme asıl. Tamam tamam.
Lütfen tamam sen git hatta ya, git aşkım ya.
Gidiyorum. Ah, ah, köpek balığı gelme. Ha, aşkım köpek balığı geliyor. Ben en iyisi geleyim ya geri. Ha, gelmiyormuş, tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Aşkım bana saldıracak. İmdat, yardım edin lütfen. Lütfen şeyinizde kalayım, raftınızda. Ne olursun aşkım. Çık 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 çık.
Ay tamam aşkım, neyse gel gel tamam.
Oh, bacağımdan tuttu yine bir tane. Ah ah ah. Aşkım sana zahmet şey verebilecek misin eşyalarını? Ben size bütün her şeyi yaparım.
Tamam aşkım, o zaman sen bizim kölemiz ol.
Yok, köle olmam da yani bir sürü şey yaparım size aşkım. Lütfen ben kalayım.
Ay tamam kal. O tamam kalsın be, çok işe yarar.
Evet, gerçekten işe yararım, yemin ederim. Siz bakın hook'unuz da var. Siz yapın, ben o sırada burayı genişletirim. İstediğiniz her şeyi yaparım gerçekten. Burada şimdi böyle şeyler var. Burada ne diyor? Backpack diyor. Allah Allah, bunu nasıl yapıyoruz ya? Bilmiyorum ki. Ha, diyor ki bize bir tane bundan yap diyor. Bambu ve stickle yapılıyormuş. Yani şöyle yapacağız. Bir dakika, yapmayın lütfen. Kendi birbirinize vurmayın. Hepimiz arkadaşız. Heh, yaptım. Bununla şimdi ne yapılıyor? Bakalım bir buna. Bununla ne yapılıyor ben anlamadım ama. Bir dakika. Yo, hiçbir şey anlamadım gerçekten. Siz de tutmaya devam edin.
Ay aşkım ben tutuyorum. Şu Berca da tutsun söyle.
Tamam, birbirinize yardım edin. Birbirinize hooklarınızdan atın. Beraber yaparsınız.
Ay tamam ben de tutuyorum ya. Enes zaten fazla bir işe yaramıyor. Bence aşağı atalım gitsin.
Ay bence de ama beni niye yaşatıyorsun kız Berca yol. Ay.
Ya durun durun. Lütfen aşağı atmayın. Gözünü seveyim. Bir sürü köpek balığı her yerimi ısırdı. Vallahi bak size çalışıyorum hatta. Bakın backpack bile yaptım size. Bak bir sürü şey. Anam, backpack'ten neler çıktı. Bakın bir sürü backpack'im bile var. Alın istersen bak. Sen aşkım attım bak buraya, Berce'ye attım.
Ay Berca bana ver bakayım nasıl bir şeymiş, ben de göreyim.
Al atıyorum sana da.
Ay tamam tamam. Tamam bakayım bir. Ay aşkım ver bir.
Tamam tamam. Lütfen atmayın beni ya. Lütfen kızlar ya. Hepiniz 4 kişisiniz. Bir 5. kişi ben olmayacaksam kim olacak? Ay ay, ne atıyorsunuz beni? Lütfen durun. Atmayın be. Köpek balığı ısıracak gerçekten. Aa, setmet çıktı. Ah, bıçak çıktı. <gasps> Evet, şimdi bana karşı kim geliyor?
Aşkım ben seni çok seviyorum aslında.
Aferin.
Ay ne oluyor, ben polisim, ver o bıçağı bana.
Sus bakalım. Yoksa hepinizi bıçaklarım. Sen var ya sen gözünün önünü bile görmüyorsun. Bana laf attın.
Tamam tamam atmıyorum.
Berca dur bak. Yok seni aşağı atarım ha, tamam mı?
Tamam tamam belleşmiyorum.
Tamam, aferin. Adam olun. Şimdi buranın şeyi benim. Al şu yuku bakalım. Al. Bunlardan şimdi bulun bakalım etrafta. Gezilin. Aferin size. Aha, bu ne? Bundan nasıl yapıyoruz? Ha, bundan yapıyoruz. Tamam, siz şimdi bittiniz. Şunlardan yapma zamanı. Bu görevleri yapacağım. Ve ben buranın kralı olacağım. He, birbirinize vurma yok. Yoksa hepinizi aşağıya atarım. <laughs> Şimdi bundan ne kadar lazım? Tamam, bunu ben nerede yapacağım? Ne diyor? Single rock to Ha diyor ki bir tane diyor şeyinde yap diyor. Benim normal envanterimde de yapabilirmişim. Bundan mıydı ya? Hangisindendi ya? Bundandı galiba. Bir tane de bundan mıydı? Ha tamam. Yaptım. Geçelim bakalım. Şimdi burada oturabiliriz galiba. Oturmalık mı bu? Galiba. Yo sen... Aa, eşya koyma yeri. Bak Berca hemen çözdü Berca. Al şunu aşkım, Hulk'un bana atmışsın.
Evet aşkım, sana zahmet.
Rica ederim, ne demek. Al bakalım. Şimdi bakalım başka ne yapılıyor. Ben çok sevdim ya. Çok eğlenceliymiş. Oha, ne diyor? Bunu bunu bunu. Aa, görev eşyaları aldım. Süper. Eşyam verdim ama. Gerçekten bir sürü kola verdi. İçecek. Bunu kimseye vermem.
Aşkım ben biraz susadım.
Birazdan. Vallahi kusura bakmayın. Ben de çok susadım ama ben gelip de sizden... Aa yo, bunu şey için kullanıyormuşuz. Tamam. Bundan yapacağım. Tamam, siz devam edin. Ben zaten o sırada eşyaları yapıyorum. Yani çok özel şeyler yapıyorum. Merak etmeyin. Asla yanlış bir şey yapmıyorum bu arada. Aa, vermiş ondan da. Tamam. Hepsinden var bende. Bunlardan koyacakmışız. Kahverengisi yok ki bende. Aa, nasıl yapacağız onu? Kahverengi odunu olan... Aa, varmış, bana vermiş yine. Bir dakika bekleyin. Normal bir çalışma masası koyun bakalım.
Ay aşkım ben koyayım mı?
Evet, bir tane normal çalışma... Aa, bir dakika, bunu yapabiliyor muyuz? Durun bakalım, geçelim, ben bir şunda yapmaya çalışayım. Bunda oluyorsa daha güzel olur. Şimdi buna kimse elleşmesin, tamam mı? Bundakiler özel eşyalar olacak. Tamam, ondan da koy aşkım. Sağ ol, teşekkürler. Bakalım. Şuraya taşlar koyacakmışız. Taşı olan var mı? Bende varmış. Geçin bakalım. Buraya bundan koyuyoruz. Buraya şunları koyuyoruz. Evet, geçelim bakalım. Buraya bundan koyuyoruz. Başka ne koyuyormuşuz? Bakalım bir. Bu özel bir şey he. Yani herkesin kullanabileceği özel bir şey olacak. Şimdi geçelim, bunu koyuyoruz. Bir de bunu koyuyoruz. Bunda nasıl oluyor? He, bunda olmuyormuş ya. Evet. Dediğiniz gibi bunda olmuyormuş. Galiba normal crafting table'da yapacağız bunu. Yapalım bakalım tek. Ah! Ay! Ne oluyor? Ah, şimşekler çarpıyor. Allah'ım tövbe. Ne oluyor be? Böyle mi? He, yaptım yaptım yaptım. Durun şimdi. Şu anda düzeltmemiz gerek. Geçelim bakalım, geçelim. Heh, tamam. Aha. Aha, platform. Platform yapıyorum. Platform. Bir dakika, platform yapıyorum. İşte salımızı genişletebiliriz artık.
Ay aşkım sen aklında bin yaşa. İyi ki seni denize atmamışız.
İyi ki beni denize atmadınız. Bakın gece bile oluyor var ya. Sizi burada çiğ çiğ yerdi köpek balığı. Oh, bakın bakın salımıza neler yaptım. Var ya çok, eyvah. Fırtına geliyor. Bir dakika, acilen bir tane çatı yapmam gerek. Bana bütün bulduğunuz eşyaları atın. Çabuk çabuk. Oh oh oh. Ne oluyor?
Ay aşkım ne oluyor?
De Selin, iyi misin? Selin.
Ay aşkım iyiyim iyiyim. Al şunları.
Oh, ver çabuk çabuk çabuk. Kızlar bir işe yarayın.
Ay ben hiçbir şey arayamam.
Ya Allah sizi kahretmesin. Bir dakika. Ne yapacağım? Burada hiçbir şey yapılmıyormuş ki. Bunda. Geçilin geçilin. Vallahi billahi sizi deniz yutar ha. Hiçbir şey yapmam. Sizi deniz yutsun. Vallahi hiçbir şeye dokunmam. Çatı çatı çatı. Vallahi burada çatı. Bir tane çatı yapacağım. Bir dakika durun bakalım. Heh, buldum bir dakika. Bu çatıdan yapamıyoruz. Hangi çatıdan yapabiliyoruz? Vallahi billahi birazdan bizi alacak götürecek deniz. Şundan yapmam gerek ilk önce. Nereden yapılıyordu bu ya? Nereden yapılıyordu?
Buradan buradan. Ay dikkat edin. Ne oluyor kızlar? Dikkat edin. Ha, tamam. Öldürün onu. İskelet geldi. Sesini duyuyorum. Öldürün. Yapıyorum, neredeyse bitti sayılır. Bundan nasıl yapacağız? Ha, dikkat edin. Ölmeyin lütfen. Rica ediyorum kızlar. Lütfen ölmeyin. Bir tane bundan yapacağım. Eyvah, hepsini bundan yapmışım ben. Birazcık da şundan yapayım. Ay ay, bir dakika bir dakika. Bundan mı? Ha tamam. Doğru, bundan yapalım. Tamam. Yaptım. Eyvah, fırtına beni götürüyor kızlar. Kızlar, fırtına beni gerçekten götürüyor. Yo, oldum. Ha! Ne vurdu be bana? Oh, bacağım acıdı. Kızlar bir dakika. Çok az kaldı. Neredeydi? Burada. Tamam. Şimdi bundan iki tane falan yaptım. Ah! Ne oluyor? Öleceğim. Ah! Kızlar iyi misiniz? Ne oluyor be burada? Fırtına çıkmış kızlar, ne oluyor? Dikkat edin. Dikkat edin kızlar. <laughs> Kızlar. Ah!
Ay aşkım, dostum lütfen yardım et.
Bekle. Geldim geldim geldim. Hiçbir şey olmasın. Geç Berca. Yukarı çık çabuk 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 çabuk. Çık çık çık. Hayır. Olamaz olamaz olamaz. Berca oldu. Berca tekrar canlan çabuk çabuk çabuk. Geçir geçir aşkım. Aşkım yapma. Ha, ölmüş. Tamam tamam tamam. Tamam. Yaptım evi. Bir dakika, evi nasıl yapacağım? Böyle yapsam. Evet evet evet, böyle yapacağım. Buraya ne koyabilirim? Hiçbir şey bilmiyorum valla. Neyse şunlardan koyacağım. Şuraya ev yapacağım kendimize. Buradan böyle. Bir dakika dayanın, tamam mı? Kimseye bir şey olmasın. Rica ediyorum. Şimdi buraya eşyalarımı koyuyorum. Berca iyi misin?
Enes yardım et, çok korkuyorum. Kurtar bizi buradan ne olursun.
Tamam tamam, kurtaracağım, merak etmeyin. Şimdi bir tane ev yapalım şuraya. Evle bütün her şeyi halletmiş olacağız. Birazcık normal odun yapmalıyım galiba. Tamam, normal odun yaptım. Bu odunları kullanacağım. Hatta bir dakika, bu odunları kullanmayacağım. Bambudan yapacağım. Nerede bambu? Platform yapalım böyle bir sürü. Tamam, bu platformlarla şimdi burayı halledeceğim. Evet, şimdi var ya güzel bir şey yapacağım. İnşallah fırtına da kopmaz bu arada evimiz. Koparsa da kopmaz ya, yok yok. Şuraya kaç çarpı kaç yapsam. Aa, dikkat edin.
Ay aşkım, bu nereden geldi?
Oy zombi, al sana. Attım onu aşağıya aşkım. Gelin gelin gelin, yukarıya çıkın isterseniz. Burada güzel bir ev yaptım bir şey kendimize. Bunları koyalım. Buraya bunları yapalım. Bakalım 1 2 3 4 1 2 3 4 oldu. Tamam güzel. Şimdi burayı kapatma zamanı. Dikkat edin. Dikkat edin, kimseye bir şey olmasın. Beni koruyun. Bekleyin. Bekleyin bekleyin bekleyin. Beni koruyun. Şimdi ben burada güzel bir tane de çatı yapacağım. Ve evimizi tamamlayacağım. Nereden tamamlanıyor? Burada eşyalarımız var. Evet. Burada çatılar var. Heh. Buldum buldum buldum. Bu ne? Bundan yapabiliyor muyuz? Yok, yapabiliyoruz galiba. Ondan yapacağım. Bundan mıydı? Yok, bundan yok bende. Şu aa! Of var ya aşkım, son anda vurdun. Gerçekten ölüyordum. Tamam, herkes iyi deme, sorun yok. Tamam, ben şimdi şuradan bir çatımı yapayım. Çatılar neredeydi? Dikkat et dikkat et Berca, sen de ölme. Şuradan şöyle. Hangisiydi benimki? Hep buradaki. Tamam, yaptım bundan. Return yapıyoruz. Buradan sakin bir şekilde bundan yapıyoruz çatımızdan. Süper. Tamam. Şimdi evimizi kapayabiliriz büyük ihtimalle. Şuraya bir tane ev yapacağım. Ne oluyor be? Dikkat edin. Ne oluyor? Aşkım dikkat edin. Garip garip şeyler gördüm ama tam ne gördüğümü kestim. Aha. Tekrar storm çıkıyor. Şurayı acil kapatmam gerek. Herkes buraya gel. Oha, bu ne? Bu balina mı lan? Bu ne?
Aşkım.
Hayır Selin. Selin çabuk aşkım, yukarıya çık. Selin. Hayır.
Selin aşkım. Hayır, olamaz aşkım. Ölmedin değil mi? Aşkım iyi misin? Ha, Berca gel buraya. Dikkat et.
Aşkım tekrar doğdum, yardım edin.
Neredesin? Nerede olduğunu görmüyorum. Gel buraya, benim yanıma gel. Ben seni koruyacağım. Eyvah, her yerde eşyalar. Ha Selin.
Aşkım.
Ha, iyi misin?
Ölüyordum.
Gel gel gel. Yukarı çıkın, boş verin burayı. Şuraya bunlardan koyabiliyor muyuz? Yok. Gelin gelin gelin, evde yaptım ben kendimize. Şimdi bir dakika bekleyin. Şu evin çatısında da bir dakika geçilir misin Selin oradan? Evde yaptım kendimize. Bu gece çok korkutucu geçiyor ya. Neden böyle oldu ki? Şurayı da şöyle yapalım. Evet. Şimdi çatımızı... Eyvah, yanlış koydum çatıyı. Hemen kırayım tekrar. Bir dakika, yaptım sayılır evimizi. Şuraları şöyle yapalım. Evet. Var ya, mükemmel evimiz oldu ya. Ben var ya çok güzel ev yaptım. Evet, bakın evimize nasıl oldu. Güzel oldu bence. <gasps> Düştüm yere de. Neyse, sorun yok. Aa, buradan da koyulabiliyormuş. Tamam. Tamam. Bakın evimiz nasıl oldu sizce?
Ay aşkım çok güzel oldu gerçekten. Eline sağlık. Nasıl yaptın?
İşte yani biraz uğraştırdı ama yaptım. Kapı, aa Berca, kapı koyulmuyor galiba. Boş ver ya, koyulmasa da olur ya. Bence şu an gayet güzel. Hatta şuraya doğru biraz büyüteceğim. Bir dakika, şuraya şöyle bir kapının şeyini koyalım. Heh. Oh, ne oluyor? İyi misiniz? He? Berca, Berca, dikkat et, çabuk çık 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 çık. Of, çok iyi çıktım Berca bu arada, helal olsun sana. Gel gel gel, yukarıya çık. Tamam herkes. Ah, ne yapıyorsun Selin aşkım, bir dakika yapma. Berca? Berca iyi misin? <laughs> Öldün sandım Berca gerçekten. Tekrardan. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, ölür müyüm ben? Hemen geldim.
Tamam tamam, çok iyi. Tamam, kimse ölmesin. Zaten evimiz de mükemmel oldu ya. Var ya, iyi ki böyle bir şey yapmışız ya. İyi ki beni rafta aldınız aşkım. Bakın evimiz bile var. Tertemiz evimiz var artık yani. Burada yatabiliriz, uyuyabiliriz.
Aşkım bak böyle bir köpek balığı tuttum.
Oo, bunu pişirirsek bir dakika, herkese yemek veriyorum. Herkes birer tane yemek alsın eğer acıktıysanız. Suyu halletmemiz gerek bizim, suyu. Şimdi su için ne yapmalıyız? Bir dakika, ona bakacağım bir. Kimse ölmesin, tamam mı? Zaten evimiz çok güzel bir şekilde oldu. Buraya artık evimiz diyebiliriz bence. Sizce ne diyebiliriz aşkım, sen söyle.
Aşkım kızlar polisler yok oldu, fark ettin mi?
Evet. Onlar öldü değil mi? Onları şey aldı çünkü ben gördüm. Direkt şimşek aldı, şimşekler. Ah, yere düştüm. Neyse tamam. Evimize bakayım, tamam güzel ya. Gayet güzel oldu bence evimiz. Ben beğendim. Bir dakika ama evin tam çatısı olmamış. Geçin bir, ben onu bir halledeyim. Şuradan çıkayım bir yukarıya. Heh. Oha, bu ne be? Ben böyle bir şey mi koydum? Yo, hatırlamıyorum bunu. Allah Allah. Siz oltayla tutmaya devam edin aşkım, siz bu arada Berce ile birlikte.
Tamam aşkım.
Evet, şimdi şunları kıralım bir. Bunlar yanlış olmuş ya. Bunları yanlış mı koydum ben? Galiba yanlış koymuşum. Ama haberim bile yok yanlış koyduğumdan. Şöyle koyacağım. Evet tamam. Şunu da kır. Şunu kır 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 kır. Bakalım. Heh. Bunu da böyle böyle böyle. Tamam, süper oldu. Harbiden çok güzel oldu evimiz. İyi ki böyle bir şey yapmışım. Of, eve bak ya. Var ya, mükemmel mükemmel. Ha? Ne oluyor? Aşkım iyi misin?
Aşkım köpek balığıyla savaştım.
Ha, iyi misiniz? <laughs> Köpek balığı. Durun durun lütfen durun. Şimdi siz oltalarla bir tutun. Ben şimdi yemek yeri yapacağım size. Var ya şu an en iyisini yapacağım. Su su. Su lazım bize şu an. Bir dakika. Ne oluyor? Dikkat edin. Ölmeyin lütfen. Şunları şöyle yapalım. Nerede suyu? Suyu nereden hallediyoruz? Burası da değil. Bir yerde gördüm. Heh, burada. Aa, su lazımmış bunun için. Bunun için demir lazım. Aa, bir tane demir var bende. O zaman görev yapmalıyız. Tutun siz bir şeyler, yine devam edin. Ben size söyleyeceğim. Şimdi bir dakika. Ha, bunları alabiliyormuşuz. Alalım. Başka ne aldık? Aldık yani bir sürü şey. Bu ne? Bunları zaten yaptık. Bunları alalım. Bu ne? Ha, bunu nasıl yapıyoruz? Gerek var mı ki buna? Can't opener. Can opener. Ha, yok yok, gerek yok buna ya. Aa, yatak ya. Oo, işte bu. Dediğim buydu. Su. Tamamdır. Suyu nasıl yapıyoruz? Fire pit diye bir şey lazım. Plastik lazımmış. Ölmeyin lütfen. Kimse ölmesin. Tamam mı? Rica ediyorum. Fire pit ve plastik lazımmış. Bir dakika, ne oluyor?
Aşkım hukum.
Ha tamam. Bir dakika. Oo aşkım, ne diyorsun sen? <gasps> Oy, çıkanlara bak. Bir dakika aşkım, yerim kalmadı. Bir tane sandık mı yapsak ya? Ya da şunlardan birisi sandık olarak mı kullansak? Bundan yaptık zaten. Aha. Şimşek çarptı. Fire pit. Ah, ne oluyor? Bir dakika durun. Ha. Ne oluyor be? Ha, ne oluyor Berca? Oha! Silah mı? <laughs> Oha! Yok artık. Çok iyi. <gasps> Tamam bir dakika ya, şu suyu yapayım, içimde kalmasın ya. Şu suyu çok merak ettim. Durun bir. Fire pit. Bunu nasıl yapacağız? Kömür. Kömürümüz var mı? Kömür nereden buluyoruz ki? <gasps> Aşkım kömürümüz yok. Yapamıyoruz ya. Of ya. Bu ne? Aa, araştırılmayanlar. Ha, araştırdıklarımız da böyle gözüküyor. Çok iyi. Oha! Aşkım sen hile mi açtın sen?
Hayır aşkım, açar mıyım sence?
Bakayım bir. Allah Allah.
Açmam tabii ki de.
Allah Allah. Sen nereden buldun be bunları? Ayranımız var. Plastiği çevirmemiz gerek. Plastiği çevirelim hemen. Neredeydi çevirme şeyi? Çevirme olayı neredeydi? Ha, burada. Plastik nerede? Plastiği nereden çeviriyoruz? Onu galiba diğerinden çeviriyoruz. Yanlış mıyım? Yo. Plastiği nasıl çeviriyoruz acaba ya? Yoksa direkt bu plastik oluyor mu? Olmuyordur ya. Neyse. Tamam, çok güzel oldu bence ya. Sadece şu şeyi, su şeyini yapsaydım daha da güzel olacaktı ama olsun, böyle olsun. Çünkü çevirmeyi bulamadım. Çevirim nereden çevriliyor? Ya da plastik nerede? Nereden bir şeylere yapılıyor plastikle, onu bilmiyorum. Plastiğimiz nerede? He, burada. Evet, bunlar galiba plastik olanlar. Aa, direkt böyle çeviriyormuşuz ya. İyi, tamam, süper. Çevirdim plastik.
Aşkım yaptık suyu da.
Oha! Oha! Bu ne? O nasıl yapıyoruz bunu? Bir dakika, alın su. Su içmek isteyen varsa buyurun buyurun buyurun. Bakın su bile atıyorum. Ay pardon aşkım.
Ay ne yapıyorsun? Ah, manyak, niye vuruyorsun?
Ha, o boş olmuş kapı. Suyun içine koy şimdi aşkım, ya da bana ver ben göstereyim. Ne dersin?
Olur aşkım, nasıl yapıyoruz?
Bana at, ben sana göstereyim istiyorsan. Aşkım bana atsana.
Ay öldüm be.
<laughs> Pardon pardon aşkım. Şimdi bakalım bunu. Aha, denizdeki suyu aldık. Şimdi buraya koyuyoruz. Ve tada oldu. Yaşasın. Yes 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 yes. Bakayım bir, vallahi billahi oldu ya. Yaşasın Berca. Vallahi çak beşlik. Berca çak beşlik de yapamıyoruz. Yaşasın Berca, çak beşlik. <laughs> Bir dakika, ne oldu? Ana mermisi bitti ya Berca.
Hadi çak beşlik.
Dur bir dakika, çak beşlik olmuyor Berca vallahi. Şansına küs. Neyse gel normal çak beşlik yapalım. Huhu. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelsin. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlarda yazın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Canım ailem, sizleri seviyorum. Bay bay.